Arkadaşlar merhaba. Konu pekiştirme sınavının çözümleriyle karşınızdayım. Birinci soruya baktığımızda Osmanlılar kuruluş dönemindeki fetihlerini Rumeli üzerinde yoğunlaştırmıştır. Bu duruma neden olarak hangileri gösterilemez diyor. Bire baktığımızda Orta Asya'da yaşanan Moğol istilası sonucunda batıya doğru harekete geçen ve Osmanlı Devleti'ne sığınan Türkmenler yeni yurt bulma gereksinimi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Anadolu'nun doğu kanadında Moğollar var. Bu nedenle Rumeli'ye doğru gitmek istiyoruz. Bir gösterilebilir olduğu için birli olanları direkt olarak eleyelim isterseniz. İkiye baktığımda içte problemlerin yaşandığı bilinen güçlü dönemini yaşayamayan Bizans'a komşu olunması da tabii ki Rumeli'ye doğru fetihleri hızlandıracaktır. İkili olanları da eleyelim. Çünkü biz gösterilemezi arıyoruz. Üçe baktığımızda diğer Türk beylikleriyle girişilecek mücadelede dökülecek kanla halkın tepkisinin alınmak istenmemesi de doğrudur aslında. 5'e baktığımızda Osmanlıların bağımsızlıklarını koruyamaz hale gelmesi aslında böyle bir bilgi yok biliyorsunuz, yanlış. Bu nedenle doğru yanıt olarak 5'i söyleyebiliriz. Bu yani Osmanlıların bağımsızlıklarını koruyamaz hale gelmesi Balkanlara gitmemin herhangi bir sebebi değildir arkadaşlar. İkinci soru Fatih dönemiyle ilgili. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u aldıktan sonra gerçekleştirdiği işlerden bazıları verilmiş. Ortodoks Kilisesi'nin kapatılmaması, Galata'daki Cenevizlilere din ve ticaret özgürlüğü verilmesi, Ermenilere ayrı Ortodoks Kilisesi kurdurularak patrik atanması, Musevilere hahambaşılık kurdurulması bu duruma göre hangilerini gerçekleştirmek istemiştir? Yönetimde devşirme kökenleri ön plana çıkarmak, bu yukarıdakilerin devşirmeyle bir alakası yok biliyorsunuz. Nedir? Din ve mezhep özgürlüğü sağlamış. Bunu yapmasının temel sebebi de aslında azınlıkların birleşerek bir güç oluşturmasını engellemek adına onları istediğimiz gibi parçalamaktır. Yani doğru yanıt olarak Ceyhan diyebilirim. Üçüncü soruya baktığımızda Osmanlı Devleti'nin büyümesi ve güçlenmesi kısa süre içerisinde olmuştur. Bu duruma neden olarak ne gösterilebilir dediğimizde kurulduğu bölgenin coğrafi konumu tabii ki çok önemlidir. Biliyorsunuz uç beyliğiydik biz. Birsiz olan şıklarımı direkt olarak eliyorum. İkiye baktığımda egemenliğin tek elde toplanarak güçlü bir merkezi otorite kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. Yöneticilerin adil ve yetenekli olmalarını da kesinlikle almanız gerekiyor. Ama halk üzerinde baskı varsa zaten halk sizi benimsemez biliyorsunuz. Onu doğru kabul edemeyiz. Doğru yanıt olarak Bursa'yı işaretleyip dördüncü sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nde yabancılara ilk defa ayrıcalıklar Fatih devrinde veriliyor biliyorsunuz. Bu durumun göstergesi olarak divana başkanlık görevi sadrazamlara bırakılmıştır. Bir bakalım isterseniz arkadaşlar.
Sadrazamlara bırakıldığı zaman biliyorsunuz ki bunun yabancı devletlere verilen ayrıcalıkla bir alakası yok arkadaşlar. Devlet yönetiminde devşirme kökenliler ön plana çıkmıştır. Bununla da hani yabancılara ayrıcalığın bir alakası yok. Sahn-ı Seman medreseleri bugünkü İstanbul Üniversitesi'dir gençler. Yine aynı şekilde alakası yoktur. Venedikliler hukuksal işleriyle ilgilenecek daimi bir elçiyi İstanbul'da bulundurabiliyorlarsa arkadaşlar bu tabii ki onlara verilen bir ayrıcalıktır. Bu nedenle doğru yanıt olarak Bursa'yı işaretleyebiliriz. Beşinci soruya baktığımızda Fatih Sultan Mehmet döneminde Anadolu'ya seferler düzenlenmiştir. Bu durumun sonucu olarak Anadolu Türk Birliği büyük oranda sağlanacak arkadaşlar. Bunu kesinlikle almanız gerekiyor. Birsiz olan şıklarımızı eleyelim. Halkın can ve mal güvenliği sağlanmıştır. Ticari hayat canlılık kazanmıştır. Yani burada bakın halkın can ve mal güvenliğinin sağlanması ya da ticari hayatın canlılık kazanması ile ilgili bir bilgi yok. Sadece Anadolu'ya seferler düzenlediğini görüyorsunuz. Bu nedenle doğru yanıt olarak Adana'yı işaretleyebilirim. Ardından 6. soruya baktığımızda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı politikaları vermiş. Yıkma, yağma, yağmalama amaçlı değil, imar ve yapılanma amaçlı olmuştur. Halk Osmanlı egemenliği altında korunarak kazanılmak istenmiştir. Vakıflar kurularak ayrım yapılmadan halka hizmetler verilmiştir. Hangisini amaçlıyor biliyorsunuz ki? Tabii ki bölgede kalıcı hale gelmeyi amaçlıyor. Yani bölgeyi tamamen yurt edinmeyi amaçlıyor Osmanlı. Çünkü diğerleri zaten biraz sıkıntılı işte. Orta Asya Türk Birliği yukarıda hiçbir alakası yok. Balkanlarla ilgili konuşuyorum zaten. Ticaretle bir alakası yok. Hristiyan halkı kiliseye karşı tahrik etmeyle de hiçbir alakası olmadığı için bu bölgede insanlara iyi davranarak o bölgede direkt olarak kalıcı olmayı istediğimizin göstergesi olacaktır. Yedinci soruya baktığımızda Balkanlar ile ilgili durumlardan bazıları verilmiş. Slav-Latin sürtüşmeleri var, mezhep çatışmaları var, siyasi birlik yok. Osmanlı Devleti'nin yeni kurulduğu zamanlarda Balkan Yarımadası'nın içinde bulunduğu bu durum hangisini sağlamıştır? Tabii ki Osmanlı'nın çok kolay bir şekilde Balkanlarda ilerlemesini sağlayacaktır arkadaşlar. Bunun yanıtını da zaten direkt olarak Bursa şıkkında görebilirsiniz dedikten sonra bir sonraki sorumuza baktığımızda Fatih İstanbul'u aldıktan sonra her dinsel cemaatin din ve inançlarında serbest olmalarını sağlamakla daha çok aşağıdakilerden hangisini sağlamak istemiştir? Ne yapmış burada? Ortodoks kilisesine dokunulmamış, yeni bir patrik atamış, Ermenilere ayrı bir Ortodoks kilisesi kurdurmuş ve yeni bir patrik ataması yapmış ve Musevilere hahambaşılık kurdurtmuş. Buna göre hangisini sağlamak istemiştir tabii ki? Anadolu Türk Siyasi Birliği ile bir alakası yok. Türklerden bahsetmiyor biliyorsunuz. Ekonomiyle alakası yok. Sosyal devlet halkın ihtiyaçları için bir şeylerin yapılması gerekir.
Burada ona dair bir bilgi de yok arkadaşlar. Vergiyle de alakası yok. Azınlıkların birleşerek karşı bir güç oluşturmalarını engelleyebilmek adına farkındaysanız bakın yeni kiliseler açıyor. Yeni Musevilere sinagoglar açıyor. Bu nedenle aslında Hristiyan birliğini parçalamak için yapılmıştır diyebiliriz. Bir diğer soruda Osmanlı Devleti kuruluş döneminde yaklaşık 150 yıl kadar sürecek iskan politikasında yeni fethedilen yerlere yerleştirdiği göçebe Türkmenlerin izin almadan yerleşim yerlerini terk etmelerini yasaklamıştır. Buna göre arkadaşlar hangilerini sağlamıştır diyor. Bunun toplumsal eşitsizlikle bir alakası yok gençler. Hemen birli şıkkımızı eleyelim. Güçlü ve merkezi bir yönetim organizasyonu bilmiyoruz, dursun diyelim. 3 kesinlikle doğru değil mi? Çünkü izin almadan yerlerini terk etmeleri yasaklandıysa 3'süz olan şıklarımızı direkt olarak eleyebiliriz aslında. 5'e baktığımızda ekonomik kalkınmanın önündeki engellerle de bir alakası olmadığı için aslında doğru yanıt olarak direkt olarak yalnız 3'ü söyleyebilirim. 10. soruda bakalım arkadaşlar bir durum verilmiş. Yıldırım Bayezid ile Timur arasında gerçekleşen Ankara Savaşı sonuçlarına bakıldığında Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştur. Buna göre hangisi bu durumda ifade edileni karşılar niteliktedir diyor. Anadolu Türk Birliği bozulmuştur dediğine göre arkadaşlar Anadolu'yu eskiden sadece bir kişi yönetiyormuş ama artık bu parçalanmış bir siyasi yapı bulmanız gerekiyor. Buraya baktığınızda parçalanmış siyasi yapıyı da aslında 5. verilende görebilirsiniz. Anadolu Beyliklerinin yeniden kurulması demek tabii ki Anadolu siyasi birliğinin bozulması demek olacaktır. Bir diğer soruya baktığımızda Bizans İmparatorluğu'nda yoğun taht kavgalarının yaşanmasından dolayı tekfurlar güçlenip merkezi otoriteyi dinlememiş, bölgelerinde kendi başlarına hareket etmişlerdir. Bizans'ın içinde bulunduğu bu durum dikkate alındığında Osmanlı Devleti ile ilgili hangileri söylenebilir dediğimizde batıya doğru genişlemek rahat olacaktır. Bakın ben burada hani gördüm bunu. Hemen 5'i doğru kabul edeceğiz arkadaşlar. 5'siz olan şıklarımızı eleyelim. Bir de 3'e bakalım. Ekonomisi olumsuz etkilenmiştir. Yani Bizans'ın kötü durumda olmasından dolayı Osmanlı'nın neden ekonomisi kötü etkilensin ki? Bu nedenle 3'e ulaşamıyoruz ve doğru yanıt olarak yalnız 5'i görebiliyoruz. Ve ardından 12. soruya baktığımız zaman arkadaşlar 2. Bayezid'in hükümdarlığı sırasında Cem Sultan hükümdarlık iddiasıyla ayaklanmış ancak mücadelede zor durumda kalınca önce Rodos şövalyelerine sonra da Papa'ya sığınmıştır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Bakın Cem Sultan 2. Bayezid'in kardeşidir arkadaşlar ve ikisi arasındaki taht mücadelesi farkındaysanız yurt dışına taşmıştır. Rodos'a ardından Papa'ya kaçtıysa demek ki bir iç sorun dış sorun haline gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar.